Bir genç kadının hayatı bir gece ansızın yok edildi. Nedenini duyduğunuzda şok olacaksınız. 1995 yılında Tennessee'de 18 yaşındaki Christa Pike, okul arkadaşı Colleen Slemmer'a takıntılı hale geldi. İkisi aynı eğitim merkezindeydi ama Christa, Colleen'in erkek arkadaşına ilgi duyduğunu düşündü. Kıskançlık kısa sürede nefrete dönüştü. Christa, Colleen'in büyü yaptığını bile iddia etti. 11 Ocak gecesi Colleen'i barışmak bahanesiyle kampüs dışına, üniversite ormanına çağırdı. Ama bu bir tuzaktı. Christa, erkek arkadaşı Tadaryl Shipp ve arkadaşı Shadolla Peterson'la birlikte Colleen'e saldırdı. Bir saat boyunca onu taşlarla ezdiler, bıçakladılar. Colleen son nefesini verirken Christa eğilip kulağına "Bunu sana kimin yaptığını biliyor musun?" diye fısıldadı. Polis ertesi gün Colleen'in cansız bedenini bulduğunda sahne tüyler ürperticiydi. Christa, Colleen'in kafatasından bir parça kesip hatıra olarak cebine koymuştu. Bu olay tüm ülkeyi şoke etti. Christa Pike ölüm cezasına çarptırılan en genç kadın ve hala Tennessee'de idam edilmeyi bekleyen tek kadın. Bu kıskançlığın ve deliliğin birleştiği bir hikaye. Colleen Slemmer'ın korkunç ölümü.